Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle haşhaşlı, yeşil mercimekli çok lezzetli bir börek hazırlayacağız. Hemen böreğimizin iç harcını hazırlayarak başlayalım. 2 su bardağı yeşil mercimeği yıkayalım ve tenceremize alalım. Üzerine 1-1,5 litre kadar su ilavesi yapalım ve haşlanmayı bırakalım. Yeşil mercimeklerimiz iyice yumuşayana kadar haşlayalım. Benim mercimeklerim hazır. Şimdi mercimeklerimizin suyunu süzelim ve bir kenarda soğumaya bırakalım. Ayrı bir tencereye bir kahve fincanı kadar zeytinyağı alalım. Üzerine küp küp doğranmış 2 veya 3 adet kuru soğanı ilave edelim. Ben 2 adet soğan kullandım. Soğanlarım biraz büyüktü. Siz küçükse 3 tane de kullanabilirsiniz. Soğanlarımızı güzelce kavuralım. Daha sonra suyunu süzdüğümüz yeşil mercimekleri tavamıza ilave edelim. Üzerine 2 tatlı kaşığı tuz ilave edelim. 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı nane ilave edelim. 1 tatlı kaşığı da toz kırmızı biber ilave ettikten sonra güzelce iç harcımızı karıştıralım. 2-3 dakika ocakta tuttuktan sonra altını kapatalım. İç harcımız hazır. Şimdi böreğimizin sosunu hazırlayalım. Sosumuz için 4 yemek kaşığı haşhaş ve 1 su bardağı sıvı yağı güzelce karıştıralım. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştıralım. Haşhaşlı sosumuz da hazır. Toplamda 6 adet yufka kullanacağız böreğimiz için. İlk yufkamızı tezgahımıza açalım. Hazırladığımız haşhaş ve yağ karışımından 2-3 yemek kaşığı kadar yufkamızın içine bolca sürelim. Ve fırça yardımıyla yufkanın her yerine gelecek şekilde sosumuzu sürelim. Daha sonra yufkayı ikiye katlayalım ve yufkamızın üzerine haşhaşlı karışımımızdan bolca sürelim. Haşhaşlı yağlı karışımımız yufkamızı hem çıtır çıtır yapacak hem de çok güzel bir lezzet verecek. O yüzden bolca sürelim. Ve bir bıçak ya da kesecek yardımıyla yarım ay şeklindeki yufkamızı 6 parçaya bölelim. Üçgen parçalar olacak şekilde 6 parçaya bölelim. Yufkamızı hazırladık. Şimdi hazırladığımız mercimekli soğanlı harcımızdan birer yemek kaşığı kadar kestiğimiz üçgen parçaların geniş kısmına koyalım. Ve yufkalarımızın iki kenarını içe katlayarak rulo şeklinde saralım. Yufkaların iki kenarını içe doğru katlayalım ve çok sıkı, çok gevşek de olmayacak şekilde böreklerimizi saralım.
Hazırladığımız böreklerimizi yağlı kağıt koyduğumuz fırın tepsimize alalım.
Kaptanzade Ali Rıza Bey'in 18 Eylül 1975'te kaybettiğimiz Mustafa Nafiz Irmak'tan
Diğer yufkalarımızı da aynı şekilde hazırlayalım
şarkısını da İnci Çayırlı yorumluyor.
ve fırın tepsimize alalım.
Derdi niçin anlamadım?
Ben bir küçük tepsiye de ayrı ayrı koydum. Çok sıkıştırmadım böreklerimi. Haşhaşlı sos hazırladığımız tabağımıza 5-6 yemek kaşığı kadar daha sıvı yağ koyalım ve kenardaki haşhaş parçalarıyla karıştırıp böreklerimizin üzerine fırça yardımıyla bolca sürelim. Üzerleri hem çok güzel kızaracak hem de çıtır çıtır olacak bu şekilde yapınca. Bütün böreklerimizin üzerini yağlayalım ve önceden ısıttığımız 180 derece fırında böreklerimiz hafif pembeleşene kadar pişirelim. Benim böreklerim şu an fırında pişiyor. Gayet güzel kızarmaya başlamışlar. Böreklerimi fırından çıkarttım. Gayet güzel kızardılar. İlk sıcaklığı geçtikten sonra bir tanesini size göstermek istiyorum. Çıtır çıtır, pul pul dağılan bir börek oldu. İç harcı da gayet lezzetli. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Haşhaşlı mercimekli böreğimiz hazır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.